Evet, emzirme dönemi çok özel bir dönem ama bunun öncesinde daha önemli olan hamilelik dönemi biliyorsunuz. Siz kendinize ne kadar iyi bakarsanız hem kendi vücudunuzdaki depoları dolu tutmak hem de bebeğinizi iyi beslemek üzere çok önemli bir sorumluluğa sahip oluyorsunuz hamilelik döneminde. Eğer hamileliğe kilolu başladıysanız o zaman gebelik dönemi boyunca yedi ila dokuz kilo almanız yeterli oluyor. Hamileliğe normal kiloda başladıysanız dokuz ila on iki kilo yeterli oluyor. Eğer normal kilodaysanız yine hamileliğin ilk üç ayında ya da yine fazla kilolu başladıysanız hamileliğin ilk üç ayında yani birinci trimester'da aslında hiç kilo almanıza gerek yok. Aynı kiloyu korumanız yeterli. Ama gebeliğin ikinci üç ayında yani ikinci trimester'da ve son trimester'da tabii ki kilo kazanımı olmasını bekliyoruz. Özellikle son trimester'da, son aylarda hızla kilo artışı oluyor. Bunun en önemli sebebi emzirme döneminde süt için depolarınızı vücudunuz dolu tutmak istiyor. Çünkü anne sütü o kadar kıymetli bir besin ki mucizevi özelliklere sahip. Doğadaki en kıymetli besin kaynağı. Bebeğe su bile vermenize gerek yok. İlk dört ila altı ay yapmanız gereken tek şey bebeğe odaklanmak ve sütünüze odaklanmak. Şimdi burada annelerin iki tane endişesi oluyor. Bir, eyvah hamilelikte aldığım kiloları nasıl vereceğim? İki, bebeğim için sütüm yeterince kaliteli mi ve sütümün kalitesini nasıl arttırabilirim? Çok haklısınız. İkisi de biliyorum ki sizleri endişelendiriyor. Birincisi, sütünüzü arttırmak için yapacağınız en kıymetli şey yeterli sıvı almak. Bol sıvı almak. Nedir bol sıvıdan kastımız? üç litreyi tamamlamanız gerekiyor. Bu üç litre sıvı başta su olmak üzere şekeri çok az ilave ederek ya da hiç ilave etmeyerek kuru meyvelerle yapacağınız hoşaf, taze meyvelerle yapacağınız komposto, bunların içine ekleyeceğiniz tarçın olabilir, karanfil olabilir, taze meyveyle kuru meyveyi karıştırarak yapabilirsiniz. Sıvı desteğini sağlayacağız. Her emzirmeden sonra mesela bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirirseniz hemen o depoyu tamamlamış olacaksınız. Sıvı çok önemli. Emzirme döneminde sütü direkt arttıran böyle Hani şunu yiyin de sütünüz bol bol gelecek diyeceğimiz bir şey yok. Her anneye göre bu değişiyor. Ama bazı çalışmalara göre özellikle bulgur ve soğanın sütü arttırıcı yönde özellikleri olduğunu biliyoruz. Şimdi sütü arttıran sıvı dedik, önemli. Ama bir gün içinde depolarınızı iki üç saatte bir doğru besinle tamamlamanız da çok önemli. Bugün size vereceğim menü işte bu özelliklere sahip. Bir gün içinde ihtiyacınız olan her şeyi almış olacaksınız bu menüyle. Sabah kahvaltısıyla başlayacağım. Sabah kahvaltısında yeterli protein almak lazım. Güne doğru başlamak lazım. Hele bir de gece bebek için birkaç kez uyanıyorsanız enerjinizin tam olması lazım. Uyku çok önemli, unutmayın. Uyku da süt verimini, süt miktarını arttırmakta çok önemli. Biliyorum ikisi aynı anda zor olur, bebek ve uyku, ama gün içinde en azından fırsat buluyorsanız azıcık uyumaya çalışın. Kahvaltıda protein önemli dedim. Süt olabilir veya yumurta artı peynir bir arada olabilir. Sabah kahvaltımızda peynir ve yumurta mutlaka olacak. Yanına sütü isterseniz kahvaltıyla beraber tüketin veya ara öğün olarak da kullanabiliriz. Demirle ilgili hassasiyetiniz varsa, yani bir demir eksikliğiniz, kansızlık tablonuz varsa ben pekmezi çok önemsiyorum. Pekmezi yalnız yerken yanında bir C vitamini kaynağı istiyorum. Bu bir meyve olabilir. Bakın ara öğüne koyduk biz burada pekmezimizi. Pekmezimizin yanına da yeni çıkmaya başladı zaten. Şeftali olabilir, kivi olabilir, çilek olabilir. Yanına da ceviz var. Neden ceviz var? Çünkü bu dönemde sütünüzün kalitesi için yeterli omega üçü de alıyor olmanız lazım. Kahvaltıdan sonraki ara öğünümüz pekmez, meyve ve ceviz olsun. Gelelim öğlen yemeğine. Hani yine sıvı desteğini arttırıyoruz ya. İşte bu sıvı desteği için çorbalar da çok işimize yarıyor. Çorbaların içine karışık sebzeler koyun ama gaz yapmaması için bazı sebzeler biliyorsunuz gaz yapıyor. Lahana, brokoli gibi, karnabahar gibi. Şu an mevsim geçiyor zaten. Daha böyle gaz yapmayan sebzeler seçip yine de tedbir olarak içine rezene ve kimyon eklerseniz işte o zaman oluşabilecek muhtemel gazı da azaltmış olursunuz. Yine gaz oluşumunu azaltmak için size tavsiye, önemli bir tavsiye. Şimdi işte erik, kavun, karpuz yaz geliyor ya. Bunları sakın buzdolabından çıktığı gibi soğuk tüketmeyin. O zaman gaz oluşumu artar. Dışarıya çıkarın, oda ısısında beklesin ki yediğiniz zaman size gaz yapmasın, bebeğinize de gaz yapmasın.
Öğlen yemeğinde sıvı desteğe çorba demiştim. Yanına yoğurt koyduk ve sebzemiz var. Bugün Emine abla patlıcanı uygun görmüş. Ellerine sağlık, onun o güzel ellerine. Kıymalı patlıcan olabilir bu, tavuklu patlıcan olabilir. Ama mutlaka her öğünde emzirme döneminde protein almaya gayret edin. Ekonomik koşullarınız uygun olmayabilir. O zaman yapacağınız şey, yumurtayla o kadar çok tarifimiz var ki. Menemen yapabilirsiniz, çılbır yapabilirsiniz, omlet yapabilirsiniz ama bir proteinimiz olsun. Geldik öğleden sonraya. Öğleden sonra yine ara öğün ve biraz keyif zamanı. Ben emziren annelere haftada iki gün sütlü tatlı öneriyorum. Bakın bizim bugün burada keşkülümüz var ama şimdi yaz geliyor. Bu iki üç top dondurma da olabilir. Yok benim canım tatlı istemiyor derseniz ne ala, bir de şu hamilelik döneminde alınan kiloları verecekseniz o zaman iki dilim ekmekle yapılmış bir tost olabilir. Sandviç olabilir. Daha önce tariflerini vermiştim, bizim kuru meyveli yulaflı kurabiyemiz olabilir, yağsız elmalı kek olabilir. Öğleden sonra ara öğün, hatta ve hatta ay ben gece çok yoruldum, azıcık enerjiye ihtiyacım var, çikolata mı yesem diye düşünenlere bu tost ya da sütlü tatlı yerine yirmi gram bitter çikolata ama yanına süt ekleyerek yine emziren anneye iyi bir ara öğün olabilir. Ve akşam yemeği. Akşam yemeğinde yine çorbamız var. Bu çorbamız mesela öğlen sebzeli ise akşam da bitkisel protein kaynağı kuru baklagilli olsun, mercimek çorbası olsun. Yine içine kimyon koyduk gaz yapmasın diye. Zeytinyağlı fasulyemiz var, şahane seçim. iki üç yemek kaşığı kadar. Çok fazla abartmaya gerek yok çünkü yanına iki üç köfte kadar da et veya balık koymanızı tavsiye edeceğim. Burada bir dilim de ekmek var ama bu bir dilim ekmeği dilerseniz eğer üç yemek kaşığı bulgur pilavı yapın. Çünkü dediğim gibi bulgur pilavının sütü arttırdığı yönünde bazı tecrübelerimiz ve araştırmalarımız var. Bulgur iyi bir seçim olabilir burada. Yine yemeğimizi bitirdikten bir saat sonra ara öğün yapacağız. Çünkü bebeğimizi besledikçe, süt verdikçe bizim de depolarımızı tamamlamamız gerekiyor. Badem seçtim. on on beş tane badem koydum. Bademin içinde magnezyum var. Bademin içindeki bileşenler strese karşı sizi koruyor. Çünkü stres biliyorsunuz emzirme dönemi zor geçen bir dönem, yorgunluk ve yoğunlukla birlikte o stresinizi de alsın diye magnezyum açısından badem tercih edebilirsiniz. Şimdi Bütün bunları yaptık. Süt verimimiz hala iyi değilse ne yapıyoruz? Hiç kendimizi yormuyoruz, kasmıyoruz. Mutlaka doktorunuza danışıyorsunuz. O zaman bebek için sütünüz yeterli gelmiyorsa devam mamalarına başlıyorsunuz. İlk tercihimiz tabii ki anne sütü ama yetmiyorsa devam mamaları hemen ardından geliyor. Peki kilolar ne olacak? Hamilelik döneminde aldığımız kiloları nasıl vereceğiz? Normal şartlarda eğer hamilelik döneminde dediğim gibi dokuz on on iki kilo aldıysanız bizim beklentimiz bebek altı aya kadar anne sütü ve verme döneminizde sizin her ay iki kilo kaybediyor olmanız lazım. Ayda bir buçuk iki kilo. E o zaman zaten bebek altı aylık olana kadar sizin de bu fazla kilolarınızdan kurtulmuş olmanız gerekiyor. Çünkü her bir mililitre süt salınımı için vücut ne kadar enerji harcıyor biliyor musunuz? yedi kalori harcıyor. Ve günde altı yüz yedi yüz mililitre süt salınımı, süt üretimi yapıyor annenin vücudu. İşte o zaman zaten gebelik döneminde depoladığınız bütün yağlar enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Yeter ki siz emzirme döneminde aman kızım sütün olsun şunu da ye, aman evladım sütün olsun bunu da ye provokasyonlarına kanmayın. Normal bu beslenme düzeninde yaşarsanız altı ayın sonunda hem bebeğinizi çok güzel sütle beslemiş olacaksınız hem de fazla kilolarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Ha yapamıyor musunuz? Hiç kafaya takmayın. Bana bazen telefon geliyor, soruyorlar Dilara Hanım benim daha bebeğim iki aylık, sütüm iyi ama ben o kadar mutsuzum ki bu kilolardan size gelmek istiyorum. Ben de diyorum ki buyurun gelin ama geldiğiniz zaman benim ilk hedefim yine altı ay boyunca anne sütünü size tamamlatmak olacak. altı ay boyunca benim yapacağım size zayıflama diyeti vermek olmayacak. Bu konuda çok soru geliyor sosyal medya hesaplarından. Emzirme dönemi, yani ilk dört altı ay diyet yaptırmıyoruz. Siz doğru besleniyorsunuz. Zaten ayda bir buçuk iki kilo verdiğiniz zaman altı ayın sonunda normal kiloya geliyorsunuz. Uyku çok önemli. Uyku da sütün kalitesini arttırıyor ve stres. Burada biraz beylere iş düşüyor sevgili beyler. Evet, zaten hanım hanımlar dokuz ay bebeği kucağında, karnında taşıyor. E doğum olduktan sonraki o işte hormon değişiklikleri, hafif bir depresyona eğilim, evde yorgunluk, hele bir de çalışan anne ise işte burada beylere biraz fazla görev düşüyor ki annenin o stresini, gerginliğini, yorgunluğunu alalım. Çünkü stres ve üzüntü de sütün azalmasına hatta kesilmesine sebep olabiliyor. Sevgili anneler, bu dönemde kendinize dönün, bebeğinize dönün. Biliyor musunuz? Prolaktin diye bir hormon var. İşte süt salınımını başlatan hormon zaten prolaktin.
Onun daha fazla aktive olması için sizin bebeğinizi emzirmeniz gerekiyor. İlk başlarda sütünüz gelmemiş olabilir. Hiç korkmayın. Ne kadar çok bebek o emme refleksini kazanırsa ve emmeye devam ederse prolaktin hormonu da aktive oluyor ve böylece süt salınımını arttırmış oluyoruz. Hemen bir sosyal medya hesaplarımızı da kontrol edelim efendim. Sizlerden gelen sorular var mı diye. Emziren anne beslenmesiyle ilgili bu menüyü öğleden sonra sosyal medya hesaplarımıza da zaten eklemiş olacağız. Bu birinci gebeliğim, ikinci gebeliğim arasında hiç fark yok. Hatta ben şunu görüyorum. İlk gebelikte çok kilo alanlar ikinci gebeliğe akıllanarak giriyorlar. Ve hemen sorular geliyor. Diyorlar ki ben ilk gebeliğimde çok kilo almıştım. Aynı şeyi ikinci gebeliğimde de yaşamak istemiyorum. Doğru. Çünkü sizin aldığınız kilonun bebeğe çok bir faydası yok. Önemli olan kaliteli gıdayı almanız. Peki nedir kaliteli gıda? Bir gün içinde almamız gereken beş besin grubu var. Bu beş besin grubunu hem hamilelik döneminde hem emzirme döneminde tamamlamamız lazım. Birincisi süt yoğurt grubu. Bu grup bize kalsiyum sağlar, protein sağlar, riboflavin sağlar, fosfor sağlar. İkinci grup et, balık, tavuk, yumurta grubu. En kaliteli protein grubu. Bu grubumuzdan da biz demir alırız, magnezyum alırız, çinko alırız. Üçüncü grubumuz ekmek ve tahıllar grubu. Ama ekmek yemeyin diyorlar, ne yapacağız diye kafanızın karıştığını ve soruların geçtiğini duyar gibiyim. Bakın tahıllar, doğru tahılı yediğiniz zaman vücudumuz için önemli yakıt. Çünkü beyin bir tek glikoz kullanır, yani karbonhidratın son ürününü kullanır. Eğer doğru karbonhidratı yemezseniz gün içinde öğleden sonra, hadi onu atlattınız diyelim, gece canınız tatlı ister ve bir böyle aşerme krizi gibi gelebilir. Gün içinde doğru tahılı alırsanız bunun gelişmesini de engellemiş olursunuz. Üçüncü grubumuz tahıllardı. Dördüncü grubumuz sebze meyve grubu. Olmazsa olmaz. Her gün mutlaka beş porsiyon sebze meyve yememiz gerekiyor. Bu beşi de şöyle böleceğiz. İkisini meyve yapalım. Belki üç olabilir duruma göre. Kalan ikiyi de sebze. Birisini pişmiş sebze yapın öğünlerden bir tanesinde. Öbürünü de salata yapın. Böylece sebze meyveyi de tamamlamış olduk. Beşinci grup yağ ve şeker grubu. Bu grup biraz tartışmalı.
Yağ ve şekerle ilgili. Şekeri almasak da olur. Çünkü meyveden alıyoruz. İşte tahılların içindeki son ürün şeker olarak zaten kanımızda dolaşıyor. Ama yağ gelince vücudumuzun yağa ihtiyacı var. Hep diyorum, yağ yemeden yağ yakamazsınız. Bu emzirme dönemi içinde geçerli, hayatımızın her dönemi içinde geçerli. Çünkü yağ vücudumuzda önemli görevlere sahip. Bir kere vücut ısımızı ayarlıyor. Niye zayıflar çok üşüyor? Çünkü vücutlarında yağ olmadığı için. Daha kilolu bireyler birazcık daha böyle ince giyiniyorlar. Daha fazla vücutları e, çünkü ısıyı tuttuğu için. Bununla birlikte iç organlarımızı koruyor. Çünkü bir tabaka oluşturuyor, koruyan bir tabaka oluşturuyor. Sonra beynimizin önemli bir kısmı yağlardan oluşuyor. Yağda eriyen vitaminler var. O yüzden sınırlı miktarda, yani sonsuz demiyorum ama her gün yağ grubundan da yeterli miktarda almamız gerekiyor. Bunun en güzel dengesi biraz tereyağı, biraz zeytinyağı, biraz da fındık, badem ya da ceviz yediğinizde işte o yağ dengesini de sağlamış oluyorsunuz. Evet sevgili emziren anneler, hamilelik dönemindekiler, bir gün içinde almanız gerekenleri beş besin grubuna topladık. Örnek menümüz de var. Öğleden sonra zaten sosyal medya hesabımızdan da takip edebilirsiniz.